Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ark Ragnarok serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, çölün kızgın kumlarındayız yine. Bu sefer çıplak ama gözlüklüyüz. Değil mi Beran?
Evet. Elbette. Çok sıcak ama ya.
Evet. Aynen yani yanıyoruz abi.
Kavuruyor vallahi.
Nem çok, nem nem. Deniz var ya şurada.
Sorma. Ne biçim.
Evet.
Vallahi bir tarafı deniz.
Şimdi Beran, bu bölümde iki tane hayvan alacağız.
Evet.
Birisi bok böceği. Diğeri de phiomia denen güzel hayvan.
O.
Da ona ihtiyacın yok Beran. Onu indir. Sakin ol.
Yok.
Onları indir Beran. Sakinleş.
Tamam. Hı.
Hemen evcilleştiriyorum bak. Şimdi büyük boy hayvan dışkısı nerede kardeşim? Bak benim burada bekle. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Geliyorum. Gel abicim buraya bak. Geliyorsun buna. Tak veriyorsun. Abi diyor ben artık seninim diyor. Gördün mü?
Vay.
Tabii bu böyle.
Alayım mı Poke'ye?
Bunu eline de alabilirsin Beran. Sıkıntı yok. Yani pokeye de alabilirsin. Burada 4 tane vardı Beran. Heh, biri şurada. Şimdi diğerini almaya gidiyoruz. Orta boy alalım onu. Belki ona gelir. Bu iki hayvan da bizim seramız için gerekli olan hayvanlar. O yüzden alıyoruz bunları. Sana doğru fırlatıyorum. Sen bunları hallet Beran ya.
Tamam.
Şurada da bir iki tane vardı ya, ben onları da alayım da. Oo, burada biraz yardıma ihtiyacım olabilir.
Bir tane 90 level vardı da.
Burada yardıma ihtiyacım olabilir.
Yılana şey yapayım mı?
Yılan değil, Artopliore var orada, evet. Ona gelmem lazım. Gel gel, onu kıtla burada. Şu büyük. Lan ne oluyor lan? Ulan var ya. Vururum lan kafanı gözünü yararım lan. Bok böceklerini öldürme, dikkat et.
Hı hı.
Şimdi sen kaç leveldin abi? 85. Sana büyük vereceğim. Tamam sen burada dur. Şu küçük yok lan. Bunun eşi nerede lan Beran? O ölmüyor mu? Bunun eşini yediler mi lan?
O ne öyle be?
Artopliora güçlü hayvandır ya.
Değişik.
Aa, bunun eşini yemişler Beran.
Hayda.
Hayda. Yakışmadı. Yakışmadı. Neyse 3 olsun Beran ya. 3 de şimdilik işimizi görür diye düşünüyorum ben. Gel hadi Phiomia aramaya gidelim. Şurada bir şey mi var? Dürbünü açamadım. Ne oluyor lan? Ha yok, tamam. Hadi gidelim. Şimdi phiomia bulacağız.
Nereye gidiyorum ben böyle? Heh. Vallahi 3 tane aldın değil mi Poki?
Üçünü aldım.
Tamam. Phiomya'yı nereden buluruz? Bir gidelim bakalım. Arayacağız. Bugün o serayı şey yapıyoruz. Ne denir? Hani
Aktif ediyoruz artık.
aktif gibi değil de çalışır vaziyete getiriyoruz gibi mi? Neydi o? Hani iş yerlerini.
Kullanımı açıyoruz diyelim.
Aynen, kullanım açıyoruz. Evet.
Siftah yapıyoruz.
Kullanımı açıyoruz. O sera çalışmaya başlayacak. Seradan sonra ne yapacaktık biz ya? Seninle bir plan yapmış. Unuttum ben onu. Ne demiştik biz seninle, ne konuşmuştuk?
Seradan sonra da artık farklı yerlerdeki hayvanlar.
He, he tamam. Şimdi burada sanırım Phiomia yok ya Beran. Kızıl olma. Aha.
Bana öyle be.
Lan Alfa Karno. Ne yapıyorsun lan burada?
60 lira.
Boş ver Beran, sen burada olmasan ben onu keserdim de. Sonra keseriz onu. Şimdi bu Phiomya'yı nereden buluruz? Düşünelim. Ya bu
Phiomia şu şey değil miydi ya? Böyle
karınca yine benzeyen var ya.
evet çok büyük değil
Biraz aa şu ayıymış lan bu. <laughs> Dur oğlum, ayıyı yine anlayın de döver şimdi. Ayıya benziyor işte, öyle diyeyim sana. Tip, yürüme şekli olarak.
ama daha küçük. Yanlış hatırlamıyorum.
Yani çok küçük bir hayvan değil ama abi bulmamız lazım. Biraz koşturalım hızlıca. Çıkıdım çıkıdım. Şu ne? Ay ya tüh. Ayıya çok benziyor abi. Şu ne?
Şu ne?
Purlovia. Geç bunu.
O da bir değişik bir şey ya.
Aramaya devam. Valla sanki bir tık şu ormanımsı yerde gibi düşünüyorum ya.
Yanları genelde yanlış hatırlamıyorsam bizim ormanın altında. Kızıl Orman'a sahile doğru gördüm diye hatırlıyorum ama tam orada bir orman dikey iniyor ya.
Altında derken sahile doğru mu?
Oralarda gördüğüm gibi hatırlıyorum.
Emin misin? Bak döneriz şimdi, bulamazsak bir daha buraya gelmek zorunda kalırız.
Vallahi çok da emin değilim. Tabii bak olabilir dediği yerlere olmadı en kötü oraya gideriz. Kaydı orada başlatırız tekrardan.
Yani şöyle gezeceğiz. Aynen olur.
Şeyler hep.
Tamam. Şöyle biraz gidelim ama şu ormanlık alandan biraz ümitliyim ben ya.
Biraz hızlı mı geçtim burayı? Yok. Tamam. Devam abi, burada beklemeyelim. Buralarda sanki daha bir yüksek gibi mi olması? Şöyle bir bakalım. O ne? Karno. Ayı mı var orada? Ayı ile Karno.
Goril var bir tane.
Ayı ile Karno dövüşüyor şurada da Karno dövdü.
Yine.
Ayı nasıl dövebildi ya? Yaş leveli düşük olabilir de. Rex'imiz var.
Kaç?
Haydi.
Yüzde ver video.
Bakmadım hiç. Bir tane getirdik zaten. Şimdilik bizi idare ediyor. Aha, aha şu işte, şu.
Oluyor oraya.
Tam karşımızdaki siyah olan. Ama Allosauruslar var.
Altımızdakiler sanki. Evet.
Dur bunları temizleyelim. Çok güzel, hiç vuramadım. O zaman bir daha çakılırız. Ne oluyor lan? Ben niye? Ha, staminam bitmiş.
Hayda.
Sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Bak Raptor onu yiyor ya. Bir dakika Beran. Sana vuruyor şu an, farkındayım.
Evet.
Abi Raptor onu yer ya. Kaçamaz ki o. Lan Raptor. Sıkıştırdı bak, yiyor hayvanı. Tamam gel bana vur gel. Ne oldu? Ne oldu, erkeklik yapıyordu. Şimdi sen bir öl abi. Şu Phiomia bir sakinleşsin. Sinirli şu an. Ha tamam, sakinleşmiş. İyi, canı da var. Çek abi. Çek dartını, çek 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 çek. Merhaba canım. Ateş. Kaçışa bak ya. Abi tek yedi lan, bu kaç levelmiş?
90.
90 level, tek attım kafasına sıktım ya. Evet, hemen buradan mejoları veriyoruz. Kardeşim. Adamın hayatını kurtardık ve base'imizi aldık. Bu oyunun en güvenli yeri neresi Beran? Evet, harika.
Bizim base'imiz mi? <laughs>
Değil mi?
Bir dakika. Şeyi soracaktım da ben sana.
Hı.
Mejo yerine Tinto falan da versek mesela.
Ya Mejo en iyisidir otçul hayvanlar için.
Tamam.
Yani elinde mama yoksa ya da mısır, limon, patates yoksa kozala abi, kozala. Kozala abi. Bak ne kadar kolay oldu ya vallahi. Bir de an susamışız ya, yemek sandım. Gel su içiririm ben karaktere şimdi.
Şimdi Beran seriden base'e gidiyoruz. Sonra Sera'nın açılışını kutluyoruz.
Tamamdır. Bir tane yetecek bir şeyden.
Neydi? Oo, artar bile. Beran kırbaçın vardı değil mi?
Phiomia. Kırbaçım var.
Tamam.
Ne oldu?
Şimdi çok işimize yarayacak şimdi.
Hmm.
Hem sen de tecrübe etmiş olursun. Allah, drop yedim.
Merak et.
Ne oldu?
Merak ettim şimdi. Kırbaçı sordum.
He, merak etme.
<laughs>
Şimdi et ya da göstereceğim zaten. Sıkıntı yok kardeşim ya. Ben sana hiç kötü şeyler söyler miyim? Sen şimdi yararlı bilgiler alacaksın benden. Şuradan bir hemen. Abi şöyle biraz yükselebilir miyiz ya rica etsem? Şöyle. Heh. Şöyle gidelim.
Buralara biraz
Şöyle gidelim.
tehlikeli yerler.
Ya, yok kardeşim, ben istemiyorum. Şöyle biraz hızlanayım da. Alçaktan uçmuyorum. Base neredeydi ya?
Daha ileride bak. Çok tehlikeli işler yapıyorsun.
Yok yok Beran. Aa dur, solda ya, yanlış geldik.
Buralar beni korkutuyor.
Allah, base'e geldik. Şimdi Beran.
Evet. Nereye çıkar?
Ver bana bir koza ver. Sakın kozaları arda arda atma. En yüksek bok böceğini at. Piyomya'yı bana ver.
Şimdi Phiomia'yı sana veriyorum. Bu 134. Bu 29'muş.
En yükseğini at abi.
127. Tamam. Şu yok bir de pardon. 134. Aa, doğru 134'müş bu.
Ben şuradan
Oha.
bir su içip geleyim abi. Çıkar onu oraya. Şimdi ben sana olayımızı anlatıyorum. Meyve hiç topladın mı Beran? Meyve dolu bir hayvanımız var mı şu an?
Şeyde gorilde olabilir. Goril nerede?
Bakalım. Burada dur, ben bakacağım.
Bir ara şu base'in için temizliyordum ben taşları falan.
Tamam dur bakıyorum.
Şeyleri aldım ama.
Yok, gorille yok da. Toplayayım şuradan biraz.
Paraser toplar mı?
Toplar da gerek yok. Hayvan şu an topluyorum gorille. Gorilin adını ne koysak ya? King Kong mu koysak?
Vallahi bilmiyorum. Öneriler
Öneri gelmiyor Beran ya.
yani gelmiyorsa biz de artık kendimiz koyalım.
Kafamıza göre değil mi?
Yapacak bir şey.
Ama sanırım öneri videoları daha yayınlanmamış olabilir. Ondan da olabilir.
Evet, o da olabilir. Birazcık bekleyelim bakalım.
Beklerim kardeşim, sıkıntı yok yani. Şöyle şunları alacağız abi. Şimdi Beran geliyorum. Ne oluyor lan? Lan git yürü git, benden bulma. Şimdi Beran
Evet.
kırbacını hazırla.
<laughs>
Ya ben şaka yapmıyorum Beran ya. Hazırla kırbacını. Bekle.
Allah.
Bekle.
Ne oluyor öyle?
Bekle kardeşim, bekle.
Çok iyi.
<laughs> Bir dakika.
Hayvan yalnız çatlayacak şimdi.
<laughs> Hayvan deliriyor şu an. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Beran geç arka.
Yüze bak, yüz ifadesi bak.
Şuraya gel, şuraya gel. Vur kırbacı. Vur kırbacı. Çok iyi.
Oha.
Şimdi gel buraya.
Geldim.
Bok böceğinin içine atabildiğin kadar at o orta boylardan. Bak sana bu ince taktikleri veriyorum. Öyle her yerde bulamazsın.
Orta boy olmasının sebebi peki. Bu kadar atılabiliyor.
Tamam. Bu kadar kalsın.
Küçük de var. Atayım mı?
Yok kalsın. Bak şimdi. Bunun davranışını açıp dolaşmasını açacaksın. Bu hayvan bunları gübre haline getirecek. Anladın mı?
Evet, biraz ağırlaştı galiba hayvan.
Önemli değil. Şimdi benim koza hakkım geldi. Bana ver şu ondan bir sonra en büyük olanı. Levelini.
Bu ne? 29. Bu ne? 127.
Tamam, ver onu bana. Sağ alttaki sürene bak. Bittiyse sen de öbürünü atabilirsin.
Benim de bakayım. Süre bitmiş.
Tamam, sen de öbürünü at şuraya. Onları da dolduralım. Bir yandan.
Bunun rengi güzelmiş.
Başka alınmıyor. Şey başka yok üstünde.
Atayım mı?
Koy. Aynen doldur bunu. Davranış dolaşmayı aç. Bunu da doldur abi. Davranış dolaşmayı aç.
Ağırlık diyor. Vereyim mi ağırlık?
Ağırlık vereceğiz. Bunların hepsine ağırlık vereceğiz de şunlar dolu değil. Tam doldur bunları. Yürüyemesinler. Şunu da doldur. Ya böyle yavaş yavaş gelsinler. Base'den çıkamayacakları belli zaten. Şimdi Beran, bizim Argen yukarıda var değil mi? Ben niye böyle gidiyorum ya? Griffin'le gideyim işte.
Abi. Hı. Ben şu Castro'ya binsene, biraz meyve toplayalım ya.
Tamam.
Bin abi. Meyve lazım beyze. Şuraları bir topla. Tam şu dışarıya geçelim şimdi. Topla. Çok iyi. Muazzam. Sen dolunca söyle, ben öyle kaldırayım.
Tamam.
Dolana kadar topla. Bu işlemi yapacağız. Şimdilik dışkılarla tarlaları dolduracağız. Tamam mı? Sonra tamam.
Tamam doldur.
Ne oldu?
Allah.
Kaldıramıyor mu? Ağır mı? Bakayım. Yo, iyi. Tamam, vur. Tamam.
Onun da ağırlığı var ya. Hatta Mohikan'dan daha fazla olabilir.
Hayda, işte düşürmeyecektik. Bir dakika.
Ve üstümdeki gereksiz şeyleri atayım mı?
Hoppala. Yok yok, bir şey atma. Şimdilik yatacaksan da işte azolu falan atabilirsin ya.
Az dur. Tamam. Lif de attım.
Aynen, azol, lif.
Küçük boy dışkıları da attım.
Senin üstünde değil, hayvandan bahsediyorum ya. Senin üstündeki ağırlık yapmaz bize.
Tamam.
Senin üstündekinin bize bir zararı yok.
Lifleri falan atayım mı samanları?
At at.
Azulları atıyorum.
Azul başka ne meyvesi vardır üstünde? Amar, amar at.
Amar var. Tinto var.
Amar, Amar, Tinto, Azul at.
Sitim var.
Diğerleri dursun.
Tinto'yu da atıyorum kırmızıları.
Tamam. Tam dolu değiliz aslında. Sen vurmaya devam et ya.
Hı hı. Yok yok. Şimdiden bir şeyimiz olsun da. Bu tohumları
Vur sen. Tom kalsın.
tamam.
Öyle iyice toplayalım abi.
O şuralar bereketli. O.
Şöyle. Yeter Berat. Şimdi bizim Phiomia'nın yanına indireyim seni bir. Tamam, bu bok böcekleri geçsin abi. Sıkıntı yok. Şimdi Phiomia'nın içinde yemek olması lazım. Biraz yemek atalım onun içine.
Atayım mı?
Atıyorum ben şimdi. Bunları bir yesin. Hatta ben yedireyim şöyle hızlıca. Hızlı hızlı. Şu argeni çek Beran.
Tamam. Biraz zorlanıyor gibi sanki. <laughs> Ya.
Yo, yemek yediriyorum ya. Bir şey yok ya.
Hı hı. Patlayacak ayağı. Nerede onlar ya? Heh.
Onlar geziyor ya. Onlar gezsin buluruz. Base'den çıkamaz onlar.
Yo, yo. Hani şey geldiyse verebileceğim kadar ağırlık veriyorum.
Sıkıntı yok yani. Biraz base'de bir şeyler bastığımız zaman level atlar onlar.
Hı hı.
O bize bağlı biraz da. Biraz daha dolduralım abi.
Ben şimdi bakarım zaten. Narko falan çok. Şey yapıyoruz. Diğeri nerede?
Çok iyi. Şöyle hemen Phiomia'mıza yedirelim.
Burada.
Aferin, ye oğlum ye. Sen bize lazımsın, ye. Şöyle biraz daha. Şimdi şunları alalım. Şimdi Beran.
Evet.
Sen geç yine bunun arkasına.
<laughs> Yine başlıyoruz. Onu nasıl yapıyorsun?
Doldukça Steam yediriyorsun. Doldukça vur kırbacı.
Hmm.
Vur kırbacı. Güzel. İşte böyle. Harika.
<laughs> Görüntü ses.
Muazzam. <laughs> Hayvan çıldırıyor şu anda.
Aklıma bir şey kapak yazacak şey geldi de. <laughs> Neyse.
Yavaş yavaş. Hayvanı ne yaptın?
Hayda.
Neyse, önemli değil. Devam. Şimdi Beran biraz daha kaldı. 10.000'lik kadar. Devam. Şöyle devam edelim abi.
Şimdi biraz daha alalım. Üstünde kaç oldu ortalama Beran?
Şu an şunu da bir alayım da söyleyeyim istersen.
Bir dakika o zaman dur. Son.
Vallahi
Tamam. Al bunları.
bak bakayım. Şu gereksiz şeyleri bir atayım da. Şunu atalım abi.
Şunu al abi. Şunu al. Şunu al.
Şimdi orayı heh, tamam.
Tinto, Mejo, Steam, Arko, Amar.
Şuraya geçince sayalım.
Bir dakika.
Şunu da yok.
Paraserin tohum çıkarma şeyi daha mı fazla olur?
Şunu da yok. Al. Paraser'den tohum bayağı geliyor. Ona baktım da. 6, 10,
Bir dakika. Bakalım. Limon. Ha, mısır yoktu tamam ama daha lazım. Şöyle biraz toplayayım ya.
1,
Bir tane bronto mu alsak ya Berat?
olabilir.
Bu tohumlara yetmez ya. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım.
Patronun içinde de bayağı tohum var.
Onlar değil. Onlar işime yaramaz.
Ne lazım sana?
Havuç, limon, mısır, patates.
Narko olur mu?
Hayır olmaz.
Hmm.
Şuradan biraz meyve alıp şu hayvan içine atalım da karnını doyursun o bir yandan. Bu bize lazım. Kastronun içini de boşaltayım. Bir daha bir kendim döneyim. Belki tohum çıkar şurada ya.
10,
Yok. Çıkmıyor.
12,
Ya her şeyi hallettik, bir tohum kaldı. Böyle insanı niye yoruyorsunuz?
20,
Çıkın işte abi.
20, 22, 24,
Patates tohumu lazım ya.
22,
Az çıkıyor ya. Çıkıyor da.
27 çarpı 6, 162, 164 tane var.
Tohum
Ona bir bakayım dedim de.
3, 4. Şimdi Beren 19, 164 bölü 19 yap o zaman.
<clears throat> 164 bölü 19. Hani 164 bölü 19.
Aynen.
8.6. Hani 8-9 tane diyelim.
Tamam. O zaman şimdi sen seradaki tarlalar içerisine atmaya başla.
İşte 8 mi 9 mu ona karar ver. Her birine o kadar at. Geliyorum ben. Vallahi olduğu kadar alacağım. Daha da zorlamayacağım çünkü ot bırakmadım abi. Gelmeyince ne yapayım ki? Şurayı da yiyelim. Burada bayağı varmış. Verin, verin lan. Verin lan tohumları. Tohum yazalım. Çok iyi. Bunlar bayağı iyi geldi bize. 11. Oo yeter.
İklimden dolayı olabilir mi? Belki başka bir yerin ikliminde öyle bir şey olabilir mi?
Yok canım, ne alakası var? O şans ya. Biraz bunlar zor çıkan tohumlar olduğu için.
Bir deneyeyim dedim.
Sen onları dağıtıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, geliyorum ben şimdi. Şimdi dişi miydi bu bu arada? Erkek. Gübrelenmemişti. Nerelere katıyorsun?
Şu an sağımdakilere tersten başladım ben. Kapının girişinden.
Şimdi bir tane buna gönderdim. Bir tane buna gönderdim. Bir tane buna gönderdim. Bir tane buna gönderdim.
Peki.
Bir tane buna gönderiyoruz.
Bunu atalım.
Başa geçiyoruz. Bunu mu yapmıştık?
Şimdi şuna geçelim.
Buna geçtik.
Evet, o sırayı yaptım komple.
Bu.
Dikine.
Bundayız.
Şimdi şuraya gelelim.
Bundayız. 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 Böyle eşit dağıtalım ki eşit meyve versinler. En son hangisini attım ya? Patates atmışız. Aklım karıştı. Limon, patates, havuç. Evet Berancım. Seramız nasıl? Büyüyorlar bak, hızlı büyüyorlar.
Gayet güzel.
Evet. Artık diğer bölümlerde de seramızdan meyve toplamaya başlayabiliriz. Bitti. Bu bölümü de iyi bitirdik ya.
Vallahi kazasız belasız. Ne diyorsun?
Vallahi gayet bence güzel oldu.
Aynen.
Ben zaten boş durmam. Bir şey yaparım.
Ah tabii. Boş durmak yok. Yola devam.
Hem şu böcekler seri level kassın diye bir narko falan bir şeyler basar dağıtma.
Ben diyorum ki onları şu yeni kümese mi koysak ya? Orada mı yürüseler? Boş kümes var ya.
He, belli bir yerde dursunlar diyor.
Ha, hani bir daha tamam. Buluruz base'in içinde de. Biri ta dıdısında dıdısında geziyor mesela şu an. Gübre bile yapamamış. Garibim. Kümese atalım onları, dur. Vallahi. Allah. Ulan yine drop yedik ya. Neyse bunları atarım ben videodan sonra ya. Var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Tamam. Valla takipte kalmaya devam etsinler. Bir de tabii sen duyurular demiştin işte o
Evet.
hayvanlara vereceğimiz isimler hakkında önerilerini de bekliyoruz. Bu kadar.
Peki hadi. Teşekkür ederiz canım.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Artık konuşamıyorum, yoruldum.
<laughs>
Evet, bir yorgunluk çöktü. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.